Evet arkadaşlar, ikinci kitap tanıtım videomuza hoş geldiniz. <laughs> Tanıtım demek doğru mu acaba, bilemedim. Yani okuyun bölümümüz. Okuyun bölümümüze hoş geldiniz. <laughs> Şimdi ikinci bölümde şu kalan kitapları tarif etmek, anlatmak istiyorum birazcık. Size anlattığım hikayelerin çoğu orijinal metinlerden demiştim. Yani Latince ve Yunanca metinler. Bakın bu eski bir baskısı aslında. Apuleius'un Başkalaşımlar kitabının. Bu ilk basıldığı zaman bu tarafı Latince, bu tarafı Türkçe olarak basıldı. Yani Loeb serisi vardır yurt dışında, Amerika'da. Harvard University'nin bastığı bir şeydir o. Efendim buna benzer Türkiye'de bir akım başlattı hocamız Çiğdem Dürüşken sağ olsun. Onun sayesinde şimdi insanlar orijinal dilden çeviri nedir biliyorlar yani. Bu güzel bir şey oldu. Bu ilklerinden bir tanesi. İbretlik tutuyoruz bunu. Ondan sonra Apuleius'un hikayesinde size şeyde anlattık bunu. Cupido ve Psyche'nin hikayesinin içinde olduğu kitap bu. Eşeğe dönüşen Lucius'un izledikleri ve aslında Isis gizem kültünün tarif edildiği kitap. Bunun içinde Apuleius'un dilinden nasıl anlatıldığını okuyabilirsiniz. Orijinal Latinceden Türkçe'ye çeviri. Efendim devam ediyorum. Fraser'ın çevirisinden almışım. Evet. Cicero'nun Tanrıların Doğası kitabı. Efendim bunu da hocamız Çiğdem Menzilcioğlu çevirdi. Alfa Yayınlarından çıktı. Bunun da gönül isterdi ki bir tarafı Latince bir tarafı Türkçe olsun ama almıyorsunuz. Çok kalın çünkü. <laughs> Okumuyorsunuz yavrum falan. Alınmıyor. Satılmadığı için <laughs> bunu şey yaptık. Sadece Türkçesi basıldı. Neden bu kitabı öneriyorum size? Çünkü Cicero, bakın Cicero demedim, bakın Cicero hiç demedim. Neden? Çünkü Latince'de C'ler K diye okunur ve tek muhabbet budur. Yani tek trik budur Latince okumak için arkadaşlar. Tanrıların doğasında bu tanrıların isimlerinin, yani bizim bahsettiğimiz 12 tanrı panteonundaki tanrıların isimlerini nereden aldıkları, Latince isimlerinin ne olduğu ve Roma mitolojisi üzerine oldukça kapsamlı bir anlatım olduğunu söyleyebiliriz. Cicero ile konuşmak, sohbet etmek isterseniz bu kitabı alıp onun tanrılar hakkında ne düşündüğünü ve bunu nasıl anlattığını öğrenebilirsiniz. Bunu zaten hepiniz aldınız. Hesiodos, tanrıların doğuşu, işler ve günler. Hepiniz bunu aldınız. Evrenin nasıl yaratıldığını öğrendiniz. Sizi tebrik ediyorum. Gerçekten sürekli fotoğraf alıyoruz çünkü bununla alakalı. Ya kalben almış ya, kalben. Sen neden bas? Kalben gitmiş Hesiodos almış. Ne haber?
Neyse. Bunu niye koyduğumu bilmiyorum. Gerçekten en sevdiğim kitabı Platon'un. Sanki bana yazmış. İnsan ölümsüz olmak ister. Bu yüzden de sürekli bir şeyler yapar yani. Ya destan kahramanı olur diyor. Ya destanları konu olan hikayeleri kaleme alarak yazar ve çok iyi yazdığı için de adı sonsuza kadar duyulur. Kahraman olursa da sonsuza kadar adı duyulacaktır. Ha bir de evlenebilirsiniz, çocuk yapabilirsiniz. Yani aşık olabilirsiniz adınızı sonsuza kadar yaşatmak için. Aslında bütün muhabbet de bu. Yani yapıyoruz biz de bunları, ne yapacaksın? Evet, devam ediyorum. Aha, Troyalı Kadınlar, Sofokles, Kral Oedipus, Elektra, Troyalı Kadınlar, Seneca'nın Troyalı Kadınları, Latinceden orijinal Latinceden çeviridir, Çiğdem Dürüşken'in çevirisi. Efendime söyleyeyim, Oedipus Kolonos'ta, Ari Çokona, yani Ari Çokona'nın en azından Yunanca bildiğini biraz biliyoruz diyelim. Antigone, bunlar aslında bütün miti okuyabileceğiniz birbiriyle bağlantılı hikayeler. Yani Oedipus'u okuduğunuz zaman da, efendime söyleyeyim, Elektra'yı, Antigone'yi okuduğunuz zaman da hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu göreceksiniz. Bu Tebay şehri acayip bir şehir. Bütün hikayeler de orada geçiyor. Aslında orada tanrılar ve insanlarla bağlantılı olan hikayeleri de öğrenirsiniz, yani okuyabilirsiniz. Zaten ilk bölümde de Oedipus'u andıydık değil mi? Çukurda şey yapıyor diye, geçiyor diye. Ve Biblioteka Türkçesi var. Yunan mitolojisi Apollodorus'un, Latincesi Apollodorus da o yüzden ben şey yaptım. Apollodoros, bu Fraser'ın bir çalışması. Şimdi size Fraser'dan da bahsedeceğim. Hatta burada size Fraser'dan da bahsedeceğim. Apollodorus'tan yalnız bahsedeyim. Gerçekten bütün hikayeleri detaylı bir şekilde bulabileceğiniz, kimin kim olduğunu tarif eden, efendime söyleyeyim. Bu Fraser'ın çevirisi olduğu için, yalnız çevirinin çevirisidir bu. Yani Yunanca'dan Fraser çevirmiş, Fraser'dan da bu kızımız Nur Nirven çevirmiş. Yani elbette iyidir, yararlanılabilir. Gayet de güzeldir notları, şeyleri falan. Bunlar okunsun yahu. Yedilerin Tebay Seferi bölümü geldi açar açmaz. İçinde Apollodorus'un anlatısını komple olarak bulabilirsiniz. Çünkü bir de pek çok hikayenin temelini oluşturan şey bu Apollodorus ve Higinius'un kitabı. Ha bir de Ovidius'un kitabı. Nerede o? Nerede bu çocuk? Bakın, bak, bak, notlar. İsmet Zeki Eyüboğlu bu. Bunu bir daha çevirsek çok iyi olacak bence. Ama şu an gördüğünüz gibi iş görüyor, çalışıyor. Gayet de teşekkür ediyoruz bu çevirileri yaptığı için. Hem İsmet Zeki Eyüboğlu'na hem de bunun basımında yardımcı olan bütün herkese. Payel de sağ olsun. Payel de arkadaşımızın yayın evidir. Neyse, evet. Burada Narkisos mu istersin?
Efendim bakıyorum şimdi burada Pigmalion mu istersin? Flemon ve Baukis mi istersin? Andromeda mı istersin? Eko mu istersin? Fayton mu istersin? Binip mi gidersin? Hepsinin hikayesi burada arkadaşlar. Fayton bayağı bildiğin gerçekten bir atlı araba hikayesi ama kullanan kişinin adı Fayton. Kaldırıldı şimdi faytonlar, neyse. Altın Dal, Frazer dedim. Altın Dal, bize okula girdik, dediler ki evladım ha bunu okuyun. Bu dediler başlangıç seviyesi bir şey dediler. O yüzden bizim ilk okuduğumuz kitaplardandır. Frazer'ın birinciden ikinciye tipi değişmiş şu an arkadan gördüğüm kadarıyla. Altın Dal, dinin ve folklorun kökenleri 1 ve 2. cilt olarak mevcut. Burada tamamen bir dönem okuması var. Yalnızca dille veya metinlerle alakalı bir şey değil. Çünkü bu bir insan bilimci, yani antropolog Frazer ve bir antropolog gözünden bedenleşmiş tanrılar, ağaca tapınma, krallık ve rahiplik tabuları, ruhun yapısı falan gibi, tahıl tanrıları falan gibi ikinci bölümde de onlar var. Konular var. Oldukça doyurucu kitaplar diyebiliriz. Sona yaklaşıyorum. Hadi gene iyisiniz. Geçen kitap bölümünde seve seve anlattığımız Eliade'nin bir de Taş Devri'nden Eleusis misteryalarına olan dinsel inançlar ve düşünceler tarihi 1 var. İkisi üçü falan var bunun galiba. İkisi var da üçüne emin değilim. Ama güzel. Yani bakınız burada kahramanlar bölümü varmış. Burada Osiris bölümü varmış. Ve bütün bu aslında birkaç tane şeyi birlikte anlatıyor. Hititlerden de örnek veriyor. İşte efendime söyleyeyim. Bu ne? İsrail çocukken diye bir başlık var. Buda ile alakalı şeyler var. Olimposlar ve kahramanlar var. Yani aslında bütüncül bir mitolojik tarama yapıyor Eliade. Diyor ki aslında mitoloji insanın Tanrı'yı anlama yöntemlerinden biridir ve coğrafyasızdır. Teşekkürler Eliade. Teşekkürler. Aman da Dumézil, yavrum da Dumézil. George Dumézil'in <laughs> Dumézil böyle sunulduğunu bize ne yapardı adam acaba? <laughs> Bunalıma girdi. Mit ve Destan. Efendim bir bu. İnanır mısınız? Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bir metinden bahsediyoruz. Hint Avrupa halklarının destanlarında 3 işlev ideolojisi üzerinde Ali Berktay'ın çevirisi. Sayın hocamıza buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Kesinlikle iyi bir çeviri olduğuna da eminiz zaten. Burada Mahabharata'dan Roma'nın krallık dönemine aslında gene geniş bir coğrafyanın taraması ve tartışması var. Oldukça bütüncül bir bakış açısı sağlayabilecek yararlı bir kitaptır. Aynı zamanda eleştirel bir bakış açısı sağlar size Dumézil.
Ana şurada kalmış orijinal metin. Vergilius'un Aeneas'ı. Bu çocuk bizim çocuk, Romalıdır kendisi. Yakınımız olur. Çok uğraştı, didindi, Roma'yı kurdu sağ olsun. Troya'dan çıkan ve Roma'nın kurulmasına kadar devam eden bir hikayedir Aeneas'ın hikayesi. Aslında destanın adı Aeneis. Ama çünkü Aeneas hakkında demek o, neyse. Aeneas kahramanın adı olsun. Siz bunu böyle de okuyabilirsiniz. Birazcık karmaşık gelebilir size ama inanın bu Payel'den çıkan bu çeviri gene İsmet Zeki Eyüboğlu'nun sağ olsun var olsun yapmış olduğu çeviriler. Bunlar olmasa biz ne edecektik acaba diye düşünürsünüz. Hakikaten de haklısınız. Daha da basit olsun ya. Ben basit şeyler okumak istiyorum kardeşim derseniz işte size elimde Müzehher Erim'in Mitolojiden Masallar kitabı. İşte torunuma Yunan mitlerine oldukça benziyor. Müzehher hocamız, Müzehher Erim hocamız. Böyle yavaş söylüyorum ki sizin onu bulmanız kolay olsun diyerekten. Müzehher Erim hocamız hocalarımızın hocasıdır. Anabilim dalımıza çok uzun süre hizmet etmiş bir kişidir. Ve şu kitap çok basit bir şekilde size hikayeleri anlatır ve aslında başlık başlık gider. Yani burada örümceğe dönüşen Arakne'yi mi istersiniz? Yoksa gözyaşları içinde yok olan Niobe'yi mi istersiniz? Efendim sonra Kral Midas'ın başına gelenleri, ha o kulaklar niye acaba eşek kulağı oldu onu mu öğrenmek istersiniz? İşte bunların hepsini burada bulabilirsiniz. İsterseniz Hyakintos yani Sümbül'ün hikayesi var. Daphne'nin masalı var. Efendim Apollon ve Artemis'in çocukluğu, kurbağaların masalı var. O çocuk yani hemen, hemen büyüyorlar ya onlar. Neyse işte bu hikaye. Bir de Aynur Koçak hocamız, bu hocamız Mitlerle Varoluş Yolculuğu diye bir kitap yazıyor. Aslında Türk Dili Edebiyatı, İstanbul Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı mezunu olmakla beraber şu anda bildiğim kadarıyla ve çek ediyorum Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde profesör olan hocamız aslında halkın mitolojik olana bakışıyla gene bütüncül bir şey anlatıyor ve diyor ki bir varoluş hikayesidir gidiyor. Herkes de bunu çok merak ediyor. Biz bunları 4 element üzerinden inceleyelim diyor. Su, hava, toprak, ateş olmak üzere 4 başlık altında, büyük başlık altında inceleyerek yazıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz bize kaynak oluşturduğu için. Ve son olarak her sene şu toplantıyı düzenliyoruz. Bir gelmediniz diyoruz. Gelin yahu. Navisalvia Doktor Sina Kabaca Anma Toplantısı İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde her sene bizim tarafımızdan düzenleniyor ve her sene farklı bir konuda düzenleniyor. Ve burada konuşmalar, yapılan konuşmalar, burada yapılan konuşmalar Arkeoloji Sanat Yayınları sayesinde kitaplaşıyor efendim. İçinde bir sürü şey bulabilirsiniz. Mesela bir trajedi bölümümüz vardır ki doğru kitabı gösteriyorum. Hepsinin renkleri farklı artık ezberledim.
Trajedi kitabımız var. Burada tragedya nedir? Tragedyanın oluşumu, tragedya kelimesinin analizi, melankoli nedir? Melankolik olan nedir? İnsan neden trajik olana gider falan gibi soruların cevabı dahil olmak üzere mitolojiyle alakalı da bir takım trajik hikayeleri bulabilirsiniz. Ve bunun birincisi yani 2003'te yapılmaya başlanmış. Bakın 2003 diyorum ya, yani bayağı bir sene. Kaç sene oluyor? 17 sene. Çok. Matematikçimi yanımda taşıyorum. 2003'te başlamış durumda. Efendime söyleyeyim. Burada da işte hem Sina Hoca'nın kim olduğuna dair, yani aslında Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın, yani Halikarnas Balıkçısı'nın oğludur kendisi. Ve gene İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Latin Dili ve Edebiyatı'na uzun süre hizmet etmiş bir kişidir. Can Yücel'in kankasıdır. Adada yaşar, şarap içer, hayatı sever, güler. <laughs> Sina Hoca'yı biz böyle tanıdık. Hiç yüz yüze gelmemiş olsak bile, Cemal Cemal'e gelmemiş olsak bile. Kendisini saygıyla anıyoruz ve bu bölümü de Navi Salvia kitaplarıyla kapatıyoruz. Her sene Nisan ayında yapılıyor bu toplantı. Edebiyat Fakültesinden takip edebilirsiniz toplantının duyurularını. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi okumalar. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa bizi arayın. Olmadı yazın. Yorumlara abone olun. Bir şeyler yapın. Görüşürüz.